Herkese merhabalar. Bugün e, hayvansal gıdalar konusuna biraz değinmek istiyorum. Şimdi e, ben yaklaşım olarak, prensip olarak hayvansal gıdalara karşıyımdır. Bunun aslında iki tane temel nedeni var. Birincisi, hayvansal gıdalar vücutta düşük dereceli iltihaba yol açar. Kalp damar hastalığının, ateroskleroz denilen kalp damar hastalığının temelinde de bu düşük dereceli iltihap yatar. Dolayısıyla gerek şeker hastalığının, gerek obezitenin, metabolik sendromunun ve damar sertliğinin en önemli nedeni vücutta artan bu düşük dereceli inflamasyon iltihaptır. Hayvansal gıdalar bu inflamasyonu tetikler. Bir diğer ikinci neden ise, ikinci neden ise bu hayvansal gıdalar bağırsak flora bakterileri tarafından trimetilamine dönüşürler. Bu trimetilamin maddesi de karaciğerde trimetilamin N oksite dönüşür. Yani bir nevi oksitlenir. Bu madde, T M A O denilen bu madde direkt aterojeniktir, damar sertliğine neden olur. Bu deneysel ve bilimsel çalışmalarda net olarak gösterilmiş. Dolayısıyla hayvansal gıdaları tüketirken eğer bir kalp damar hastasıysak veya kalp damar hastalığı bizde olmasın istiyorsak bunları bence minimalize etmek gerekir. Buna kırmızı et başta gelir, azaltmak gerekir. Tavuk azaltmak gerekir, yumurta azaltmak gerekir. Yumurta konusuna daha detaylı gireceğim. Ne yiyelim hocam hayvansal gıda? En sağlıklı hayvansal gıda bence organik yapılan yoğurt ve bunun değişik bir versiyonu olan kefirdir. Diğerlerini minimal tüketmek gerekir. Bir diğer bakış açım daha var hayvansal gıdalara. Enerji tıbbıyla yoğun uğraşan birisi olduğum için buraya kadar olan bakış açım kardiyolog bakış açımdı, farmakolog bakış açımdı. Bir üçüncü bir bakış açı, açım da şudur. Hayvansal gıdalar enerji tıbbı açısından ne yapar? Frekansı azaltır, enerjiyi azaltır. O frekansı düşüren gıdalar. Biz biyoenerjistler, enerji tıbbıyla uğraşanlar insanın frekansını düşüren gıdaları çok önermeyiz, çok sevmeyiz. E, bu da bir üçüncü nedendir. Çünkü e, besinleri yediğimiz zaman sadece bunları bir protein, yağ, karbonhidrat gibi düşünmemek lazım. Bunların enerjisini de e, alırız e, vücudumuza. Dolayısıyla enerji ve frekansı düşüren gıdaları e, biz çok kullanmayı sevmeyiz, tercih etmeyiz. Bunun yerine daha çok frekansı ve enerjiyi yükselten gıdaları kullanmak son derece daha mantıklıdır. Enerji tıbbı açısından baktığımız zaman da hepinize sağlıklı günler diliyorum.